Merhaba arkadaşlar. Bu aplikasyon dersimizde çok çok önemli olan noktalar üzerinde duracağız. Şimdi aplikasyona geçmeden önce plan ve proje terimleri üzerinde durmak gerekir demişiz. Plan. Plan denilince bir yerin krokisi, haritası akla gelmektedir. Biz haritacılar mesleki açıdan baktığımızda plan denilince aklımıza halihazır harita gelmek, gelmelidir. Sizin de plan denildiği zaman demek aklınıza ne gelecek? Halihazır harita. Niçin gelecek? Yani bunun üzerine duracağız. Proje. Şimdi proje bir mühendisin, mimarın ya da şehir plancısının tahayyül ettiği ya da tasarımladığı düşünceyi halihazır harita üzerine aktararak gereken hesap ve raporları yazıp bir dosya haline getirmesidir. Daha sonra bu dosya ilgili idareye verilir. Şimdi gelelim aplikasyona. Aplikasyon ise kabul edilen projenin sabit noktalardan faydalanarak araziye aktarılması işlemine denir. Demek ki plan olmazsa proje olmaz, proje olmazsa aplikasyon olmaz. Bunların birbirleriyle demek ki böyle bir e, bağlantıları var. Proje deyince aklımıza ne geliyor? Mesela örnek verirsek köprüdür, barajdır veya bir bina, binadır ya da bir nükleer santral de olabilir. Aklınıza her tür gelen mühendislik e, yapıtlarında veya projelerinde mutlaka neye ihtiyaç vardır arkadaşlar? Plana, yani halihazır haritaya ihtiyaç vardır. Yapılması düşünülen projenin o yerin mutlaka güncel bir durumu görülür. Daha sonra o, o yer üzerine işte tasarımlanan ya da düşünülen ya da tahayyül edilen proje çizilir. Gerekli hesaplamaları yapılır ve bu dosya haline getirildikten sonra ilgili idareye verilir. İlgili idare onaylarsa daha sonra bunun projenin gerçekleşmesi aşamasında aplikasyon işin içerisine giriyor. Yani aplikasyon proje kabul edildikten sonra bu e, projenin araziye aktarılması gerekiyor.
Halihazır harita oldukça önemli. Yani biz e, halihazır haritayı önce mesleki açıdan çalışma alanlarımızdan birisidir. Halihazır harita nasıl çıkarılır? Zaten e, bunu arazi ölçümleri dersinde genel olarak işlenmişti, biliyoruz. Yani önce ne olacaktı? Sabit noktalara ihtiyacımız vardı. Sabit noktalardan yararlanarak o yerin güncel durumunu, yani güncel durum derken işte detay durumu, sabit noktaların durumları alınarak, ölçülerek daha sonra istenilen ölçekte çizimlerini yapıyorduk ve bir halihazır harita oluşturmuş oluyorduk. Bu hali, halihazır haritayı e, mühendisler ya da mimarlar ya da işte şehir plancısı kullanıp bir proje üzerine çiziyorlardı. Gerekli hesaplamalar yapılıyordu, proje oluştu. Tabii bu proje nerede arkadaşlar? Ee, bu proje arazide yok. Yani bu projede hesaplanan e, noktaların koordinatları, yükseklikleri arazide belli değil. Biz halihazır haritada arazide belli olan noktaların konumlarını, yüksekliklerini ölçüyoruz. Bunları hesaplayıp bir altlığa aktarıyoruz. Ve buna ne diyoruz biz? Halihazır harita diyoruz. Ama projede ise tam tersi, bilgisayarda ya da dosyada hesaplanmış olan koordinatları, yükseklikleri biz araziye bu defa aktarıyoruz. Arazide yerlerini belirliyoruz. Bu işleme aplikasyon diyoruz. Tabii bu aplikasyonu yaparken çeşitli yöntemler var. Aplikasyon yöntemlerini e, okuyalım bakalım nelermiş. Kutupsal aplikasyon. Kutupsal aplikasyon deyince yani sabit noktalardan birisine elektronik ölçüm aletimizi kuruyoruz. Diğer sabit e, bir noktaya aletimizi sıfırlıyoruz. Yatay doğrultuyu. İşte e, yatay doğrultu ya da yatay açı, mesafe şeklinde aplikasyonu, yani x, y koordinatlarını gerekirse z yüksekliğini de, yani h yüksekliği de diyebiliriz, yüksekliğini de gerçekleştiriyoruz. Buna kutupsal aplikasyon deniyor ve günümüzde halen kullanım alanı oldukça yaygın.
Prizmatik aplikasyon. Tabi eskiden elektronik ölçüm aletlerinin bu kadar yaygın olmadığı zamanlarda prizmatik ile aplikasyon yapılıyordu. O da nasıl yapılıyordu? İşte iki tane sabit noktanın üzerine jalonlar kuruluyordu. Prizma ile bu e, sabit noktaların doğrultusuna e, giriyordunuz ve oradan dik çıkıyordunuz ya da dik iniyordunuz. Dik çıkarak, tabi aplikasyon yapıldığına göre dik çıkarak prizmayı kullanarak aplikasyon yapılıyordu. Ne zaman? Eskiden. Günümüzde artık e, prizmatik aplikasyon e, tamamen kalkmış durumda. Bu şekilde bir kullanım artık prizmatik aplikasyon yok. Bağlama yöntemiyle aplikasyon <clears throat> denilince arkadaşlar e, uzunlukları kullanarak çelik şerit metre ile aplikasyon yapılabilir. Yani günümüzde yapılıyor mu? Yani çok çok zorunlu hallerde, zorda kaldığınız durumlarda bağlama yöntemiyle e, yapabilirsiniz. Yapılabilir. Kestirme yöntemiyle aplikasyon da yine elektronik ölçüm aletleriyle yapılabilir. CORS ile aplikasyona gelince biliyorsunuz artık e, TUSAGA noktaları oldukça yaygın, yaygınlaştı. TUSAGA dediğimiz nedir? Türkiye Sabit G P S ağı. Yani aşağı yukarı her e, ilçede bir tane TUSAGA noktası bulabilirsiniz. Buradan ne yapıyor? Sürekli yayın yapıyor. Bu sabit e, noktalar. Türkiye Sabit G P S ağı noktaları. Yani sizin de elinizde bir CORS aletiniz olduktan sonra bu sabit noktalara bağlanarak oradan veri alışverişiyle istediğiniz kadar sabit nokta arazide oluşturabilirsiniz ve daha önceden de aplikasyon değerleriniz e, CORS aletine yük, e, yüklediyseniz CORS'un aplikasyon menüsüne girerek rahatlıkla aplikasyon yapılabilir. Yani günümüzde CORS ile aplikasyon oldukça yaygın. Kutupsal aplikasyondan hatta biraz daha fazla da diyebilirim artık günümüzde. Çünkü iş o tarafa doğru gidiyor. CORS ile aplikasyon oldukça yaygın. Yani kutupsal aplikasyon da CORS kadar olmasa da o da elektronik ölçüm aletleri oldukça aktif olarak kullanılıyor. Aplikasyon türleri demişiz.
Şimdi aplikasyon türleri neler varmış? İşte yatay aplikasyon, düşey aplikasyon. Yatay aplikasyonda neler var? Noktaların aplikasyonu, açıların aplikasyonu, doğruların aplikasyonu, eğrilerin aplikasyonu. Tabii yatay dediğine göre ne demektir? Burada X, Y koordinatları söz konusudur. Düşey aplikasyonda ise işte bina yüksekliklerinin aplikasyonu, şev kazıklarının aplikasyonu, tünel aplikasyonu, altyapı projelerinin aplikasyonu. Evet, bunlarda da tabii ki öncelikle yatay aplikasyon kısmı hallolduktan sonra yüksekliklerin aplikasyonu gerçekleştirilecektir. Tabii burada mesela doğruların aplikasyonu demiş. Ya da doğru nedir? Doğrultu nedir? Ya da eğri, kurp. Ya bu kurpların aplikasyonu daha çok yol projelerinde geçer. Yol projelerinde yolun düz gittiği kısımlara alinyiman, işte eğri ya da viraj dediğimiz kısımlarda ise kurplar, eğri kısımları oluşur. Bunların aplikasyonu yatay aplikasyon olarak ve düşey aplikasyon olarak da gerçekleştirilir. Şev kazıkları da zaten daha çok yani yollarla ilgilidir. Baktığımız zaman yani şimdi e, doğrultu nedir, doğru nedir, açı nedir? Bu konular üzerine biraz duralım.